Sayın basın mensupları. 2023 yılının son çeyreğine girerken Ekim ayı meclis toplantımızda sizlerle olmaktan dolayı mutlu olduğumu belirtir. Başkanımız Osman Bey'in selamını iletmek isterim. Yaz ayları geride kalırken Çanakkale'de turizm sezonunun iyi geçtiği haberleri bizleri memnun etti. Umarım farklı sektörlerde de yayılan bir ivme ile ekonomimize ve sürdürülebilir olmasına katkı sağlanmıştır. Yine güzel bir haberle devam edeceğim. Ülkemizin otomobili, yerli ve milli aracımız TOGG'un odamıza hayırlı olmasını diliyorum. Yönetim kurulumuzu da öncelikle güneş enerji sistemini kazandırdıkları ve aynı çevreci düşünceyle bu akıllı aracı bünyemize kattıkları dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sayın Meclis üyeleri, 2023 yılı Eylül ayında TÜFE %4,75 oranında arttı. Bu artış ile beraber yıllık enflasyon da bir önceki aya kıyasla 2,59 puan artarak %61,53 düzeyinde gerçekleşti. Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı geçici verilere göre 2023 yılının Eylül ayında ihracatımız 22,7 milyar dolar, ithalatımız ise 27,7 milyar dolar olmuştur. Eylül ayında dış ticaret açığımız da 5 milyar dolar seviyesinde gözleniyor. Enerji fiyatları ise Eylül ayında %6,12 oranında artmış ve bir önceki yılın aynı ayına göre %13,41 oranında yükselmiştir. Yerli ve yenilenebilir enerjinin önem açısından bu veriyi özellikle de paylaşmak istedim. Dış ticaret açığını kapatmamızın yolu da üretmekten geçiyor. Tüketime dayalı büyümeyi biz sanayiciler büyüme olarak kabul edemeyiz. Tüm verileri değerlendirdiğimizde çözüm bekleyen öncelikli gündem maddelerimizde de enflasyon ve cari açık yerini koruyor. Üretim ve ihracatımızı arttırmak için doğru politikalara olduğu kadar bulunduğumuz bölgedeki işbirliklerine de ihtiyacımız vardır. Tüm kurumlarımızdan, özellikle üniversitemizden, bilimden azami ölçüde faydalanmalıyız. Rektörümüzün misafir olduğu geçen ayki toplantımızda sizlere gönderilen anket çalışmasını lütfen katılıp değerlendirmemizi yapalım. Bu konuda yönetim kurulumuza da yol göstereceğine inanıyorum. Değerli meclis üyeleri, daha güçlü bir Türkiye için bu anlamlı yılda hep birlikte daha çok çalışacağımıza, Türkiye yüzyılına güçlü bir şekilde gireceğimize ben inanıyorum. Türk iş dünyası buna müktedirdir. Konuşmama son verirken Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyor ve gündemin diğer maddelerine geçiyorum.
Bugün sizleri odamız binasında ayrı bir gurur ile karşıladık. Yerli ve milli aracımız TOGG'u pazartesi günü Başkan Yardımcımız Ersin Bey ve komite üyemiz Mustafa Bey teslim aldılar. Gemlik'ten teslim aldılar, İtalya'dan değil. Bunun altını çizeyim.
Gerçekten ülkemiz adına teknoloji ve sanayimizin gelişimi adına bir sanayici olarak göğsümün kabardığını söyleyebilirim. Bu vesileyle TOGG'un ülkemize kazandırılmasında öncülük eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türk iş dünyasını örgütleyerek elektrikli otomobil fabrikası kurulmasına etkin rol oynayan Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'na ve emek ve gönül veren, katkı sunan herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. TOGG uzun süredir ülkemizin gündeminde. Açıkçası ben bu fabrikayı iki defa gezme fırsatı buldum. Türkiye'de eksik olan bir şey de muhalefet, muhalefetin kalitesi. Yani bir şeye, yapılan bir şeye evet bu yapıldı, bu bizim Gemliğimizde yapıldı. Günde şu anda 200'ün üzerinde araç teslim ediyor. Aracın kalitesi, aracın şeyi, bunlar başka bir şey. Yani dünya artık hidrojeni konuşurken biz elektrikli aracı yeni yaptık. O elektrikli aracı yaptığımıza da İtalya'dan geliyormuş, yalanmış, dolanmış şeklinde ifadeler bunlar. Aklı selim ifadeler değil. Bunlar eleştiri de, yani bana birisi bu yoldan gitmiyor diyorsa, bir yere ulaşmam gerekiyorsa bana bir alternatif göstermesi lazım. Bunun adı eleştiri değil. Bunun adı boş konuşmak. Bir daha söyleyeyim, ben iki defa gezdim. Özel izin de almak istedik, hatta ilgili komite üyelerimiz için özel izin almak istedik ama imkan olmadı. Çünkü şu anda seri üretim devam ediyor. Bunun altını çizmek istedim. Üretmek, yerli ve milli olmak, büyüyerek kalkınmamız için olmazsa olmazımızdır. Bunu her konuşmamda vurguluyorum ki ülke olarak kalkınmamız için yerelden katkı sunmamızın gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Yerelden katkı sunmak için de yerelde tüm dinamiklerin diğer tüm kimliklerini dışarıda bırakarak ortak akıl ile Çanakkale için bir masada buluşması gereklidir. Girişimcinin, yatırımcının yani özel sektörün önü açılacak ki yatırım yapsın, üretsin, küstürülmeyecek ki ticaret yapsın, iş yapsın, istihdam sağlasın.
Arkadaşlar 2023 yılı genel seçimini geçirdik. Önümüze bakacağız dedik. Şimdi 2024 yılında yerel seçimlerimiz var önümüzde. Biz her genel seçimden önce olduğu gibi geçtiğimiz genel seçimde de önce Türkiye Odalar Borsalar Birliği vasıtasıyla iş dünyasının beklentilerini, sorunlarını, çözüm önerilerini milletvekilleri adaylarımızla oturduk, tartıştık, aktardık. Şu anda 4 milletvekilimiz var Çanakkale'mizin. 4 milletvekilimizle de çok sıkı sıcak ilişkiler içerisindeyiz çok şükür. Şimdi önümüzde tabii ekonomik şuralar da düzenleniyor. Ekonomik şuralarda da siz komitelerimizin çalışmalarından biriktirdiğimiz, analiz ettiğimiz sonuçlarla ilgili bakanlarımıza bunu birliğimiz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde iletiyoruz. Yüksek sesle iletiyoruz. Buna inanın. Onun için Şerif Başkan'ın da biraz önce konuşmasında ifade ettiği o anketler çok önemli. Anketi öncelikle üniversite ağırlıklı bir anket. Çok yoğun bir anket değil. Hepiniz seçilmişsiniz arkadaşlar. Hepiniz üyelerinize lütfen bu anketi doldurmalarını ve bize yollamalarını sağlayın ve bunda ısrarcı olun. Çünkü bu anketin sonuçları ne kadar geniş kitle olursa o kadar iyi analiz etme imkanımız olur. Yani ankette üniversiteyle ilgili sorularda şu var. Bizim üreticimiz veya iş insanımız Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde hangi bölümde ne eğitimi alındığını bilmiyor. Yani kendine üniversitedeki hangi bölümün öğrencisinin kendinin yarın öbür gün bir çalışanı olacağını kestiremiyor. Onun için o analiz için de çok önemli, sorunlar için de çok önemli. Bu anketlere maksimum özen gösterelim, dolduralım. Yerel seçimler ise genel seçimlerden farklı. Burada biz bizeyiz. Her gün yüz yüzeyiz. Sizlerden ricam yerel seçimler öncesi belediye başkan adaylarınızdan, belediye başkanından, olası seçilecek belediye başkanından beklentilerinizi, biz bunu geçmişte yaptık biliyorsunuz. Çanakkale Ticaret Sanayi Odası istiyor diye 17 plakamız 17 madde yapmıştık. İşte master plan istiyoruz. Geçmişte olduğu gibi bunu da yenilemek istiyoruz. Bunun önümüzdeki 3-4 ay altını çize çize her konuşmamızda bunu belirtmek istiyoruz. En azından adaylardan o vaatleri alalım ki ondan sonra seçilen arkadaşımıza da deriz ki siz bunu söz vermiştiniz. Bunu lütfen gerçekleştirin veya birlikte gerçekleştirmeye çalışalım. Onun için de fikirlerinize çok ihtiyacımız var.
Burada yaşıyoruz, burada doğuyorsak bu şehre borcumuzu da birlikte ödeyeceğiz. Çanakkale ne yazık ki hak ettiği konumda değil. 10 yıl önce, hatta 12 yıl önce başlatıp da bir arpa boyu yol kat edemediğimiz birçok projemiz var. Hala daha bunlar konuşuluyor. Bunlar içinde yat limanı var, kruvazör limanı var, fuar ve kongre merkezi var. Onlara girmek istemiyorum. İnşallah yeni yönetimle bunları, gerçi şimdi daha zorlaştı onları üretmek ama inşallah yeni yönetimde bunları tekrar masaya yatırırız. Şimdi daha zorlaştı derken teknik ilerledi de şimdi artık bir İçtaşımız, bir Bülent Engin'imiz yok o manada. Çünkü bunları Bülent Başkan eksik olmasın, Çanakkale'mize kattıkları İçtaş vasıtasıyla tabii her şey ortada. Diğerlerinde sözünü vermişti. Hatta şunu söylemişti. Yap işlet devletle ihaleye çıkın. Kimse girmezse ben girip ben yapacağım. Kruvazör Limanı için de onu söylemişti. Yat Limanı için de onu söylemişti. Kaybeden Çanakkale Ticaret Sanayi Odası değil, her birimiz olduk. Çanakkale oldu.
Evet.
Bu yüzden sağduyuyla hareket etmeliyiz. Çanakkale'mizi gerçekten Çanakkale'nin sorunlarını bilen, yaşayan seçilmişlerin yönetmesini diliyorum. Konuşmayı kesiyorum ara sıra. Konuşmayı tabii ki ben yazdım ama yine de aklıma başka şeyler geliyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir konu vardı, kamu kampüsü diye. Duyuyorum ki kamu kampüsünün işlemleri devam ediyor. Kamu kampüsünün oraya yapılmasına karar veren hiç kimse 10 sene sonra bu Çanakkale'de yaşamayacak. Karar merci Çanakkale değil. Karar merci Çanakkale olması için Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı olarak benim söylemem gerekmiyor bunu. Birçok başka kamu dernekler var, STK'lar var. Bunu ben söyledim ama şehirden ses çıkmıyor. Bu cinayettir arkadaşlar. Açıklama yapıyorlar, yok şu kadar metrekare olacakmış. Ya orada çalışan insanların, memurun, amirin arabasını park edeceği yer neresi? Yeşil alana otopark yaptı. Vatandaş oraya nasıl gidecek? Yani ben bugün tartışıyorum bunu, birçok bürokratla tartışıyorum. Tapuda işim var. Nereye park edeceksin aracını? Ama vilayette çalışan memur amir basıyor düğmeye, açılıyor, giriyor, park ediyor. Tapuda işi olan vatandaş nereye park edecek?
Orası da aynı olacak. Çünkü mümkün değil. Yani bu kadar geniş coğrafyaya yayılmış bir ilde şehri küçültüp küçültüp boğmanın daha iyi bir yolu olamaz. Ben o fikri vereni de kınıyorum. Ben oraya yapılmasını onaylayan birimleri de kınıyorum. Ve iddia ediyorum hiçbirisi yarın tayinleri çıkacak, gidecekler buradan. Ama biz yüz yüze bakacağız. Bizim çocuklarımız burada bu sıkışıklığı çekecek. Neyse, söylenecek çok şey var. Çanakkale'mizde otopark, trafik sorunu yok diyen, master plana Çanakkale'mizin ihtiyacı yok diyen yöneticiler Çanakkale'yi yönetemez. Sadece yönetiyormuş gibi yaparlar. Bugünkü Çanakkale'miz ortada. Otopark sorunumuz yokmuş. Trafik sorunumuz yokmuş. Monaco'nun master planını yapan şehir plancısı Osman Okyay Bey ve Bülent Engin Bey vasıtasıyla bir şekilde Çanakkale'nin planını yapmaya razı oldu. Bizim ilgili idaremiz, belediyemiz bizim master plana ihtiyacımız yok dedi 10 sene önce. Sabah çocuğunuz varsa okula götürüp getirirken okulların önlerindeki karmaşayı, kalabalığı, tehlikeyi her birimiz görüyoruz. Ama hala bizim master plana ihtiyacımız yok diyor arkadaşlar. Troya Caddesi yapıldığı zaman buradan kim geçecek dendiği zaman Troya Caddesi şehrin içinde kaldı. Çevre yolu da önümüzdeki 5 yıl içinde şehrin içinde kalacak. Onun bir alternatifini arayan da yok Çanakkale'de arkadaşlar. Yeni adaylardan, yeni seçileceklerden veya tekrar seçileceklerden biz bunların sözünü istiyoruz. Çünkü bir şehirde yaşanmadan şehirde üretim de olmaz, tüketim de olmaz. Önce bir yaşanması lazım. Sayın Meclis Üyeleri, öncelikle gündemimiz her zaman üyelerimizle birlikte Çanakkale'mizin, böylelikle ülkemizin kalkınmasına nasıl destek verebiliriz olmalı. İnanın her görüşmemizde, her ziyaretimizde bunun lobiciliğini yapıyoruz. İlimizin ürünlerinin tanıtımına elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz. Bugün yönetim kurulunda bir karar aldık. Yöreks Fuarı Kasım ayının başında, ona da katılma kararı aldık. Biliyorsunuz Antalya'da yapılıyor. Ona da katılımcı olan, katılmak isteyen üreticilerimizi, üyelerimizi memnuniyetle odamızın bir hizmeti olarak oraya yollayabiliriz. Tabii ki ticaret borsamızla birlikte.
Eylül ayını ülke olarak yoğun bir ekonomik gündem ile geride bıraktık. Önümüzdeki 3 yıllık yol haritasını kapsayan orta vadeli program açıklandı. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin de dahil olduğu her süreçte hazırlanan programa verilen desteğin gerçekçi ve uygulanabilir olmasını ümit ediyorum. Yatırım ortamını, üretimi ve ihracatı destekleyen programın kamu ve sanayi işbirliğiyle başarısız olma ihtimali yoktur. Programın en hoşuma giden kısmı da sosyal yardım sisteminin gözden geçirilerek iş gücü katılımına mani olmayacak şekilde kullanılması. Bu ne demek? Bugün de Sosyal Güvenlik Bakanımız bir açıklama yaptı. Anadolu'yu geziyorum, birçok ilde işsizlik yok, iş beğenmemezlik var. Neden iş beğenilmiyor? İşkur toplantılarına katılıyorum, işte sendika temsilcilerimiz var, değerli Sayın Valimiz var. Yok çalışma şartları. Kesinlikle karşı çıkıyorum. Artık bu devirde herkesin cebinde akıllı telefon, her şeyi çekebiliyor, kaydedebiliyor. Çalışma şartlarında hiçbir aklı selim kurumsallığa ulaşmış hiçbir şirket artık insani şartlarda çalışanına yemeğini veriyor, şartlarını sağlıyor. Çünkü öyle olmama ihtimali yok. Ama neden kaynaklanıyor? Anneanne torununa bakıyor, para alıyor. Çocuk dediğim orta yaşlı, yaşlı annesine bakıyor, para alıyor. Şimdi böyle bir düzen olursa çalışacak olan iş gücü çalışmayıp evde oturup masrafı da yok. Bu tür sosyal yardımlarla geçinmeyi. Ya bunlar basit örnekler, verilmesin demiyorum. Tabii ki sosyal bir devletiz, verilsin ama biraz bunun şeyi olması lazım. Bu çalışma biraz özendirilmesi lazım. O görüşteyim. Rektörümüz geçen ay konuğumuzdu. Yine sık sık bir araya geliyoruz Sayın Rektörümüzle. Rektörümüzden bir istirhamım daha var. Teknopark bir anonim şirket. Hakim hissedarı Gestaş, ikinci en büyük hissedarı Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörlüğü. Teknopark'ın kapılarını açıp Teknopark'ı biraz daha verimli hale dönüştürmeleri gerektiğine inanıyorum. Çok had safhada Teknopark'taki şirketlerden şikayetler alıyoruz. Tabii ismini de öyle bir de enteresan bir şey var. Başkanım benim söylediğim bilinmesin. Neyle korkutulduklarını da bilmiyorum ama had safhada şikayet alıyoruz. Rektör hocamdan burada kamuoyunun huzurunda Sayın Valimden, Rektör hocamdan Teknopark'a el atmalarını istiyorum.
Son meclis toplantımızdan bugüne yaptığımız aktivitelerden de biraz bahsedip sonra sözlerimi tamamlamak istiyorum. Eylül 2023 Ahilik Haftası etkinliklerimize Odamız Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılarımız Ersin Kahraman Bey ve Murat Aydoğdu Bey katıldılar odamızı temsilen. Yine mesleki yeterlilik sınavlarının dördüncüsü Emlak Danışmanlığı 22 aday ile odamızda gerçekleştirildi geçtiğimiz ay içerisinde. Tabii ISO 5000'den bahsetmeden olmaz. Biz kıyısından köşesinden de olsa Çanakkale'nin adını büyütmek için firma Çanakkale'de olsa da ismini söylüyoruz. Bunlar 7 firmamız, gurur kaynağımız İçtaş, Enerjisa, İçtaş Elektrik, Akçansa, Abalıoğlu Yem, Kale Seramik ve Doğanlar Mobilya'yı kutluyor. Bu sayıların daha da artmasını temenni ediyorum. Malkara Ticaret ve Sanayi Odası Tevfik Yamanoğlu Bey ve ekibi odamızda şahsımı ziyaret ettiler. Yine Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi yazarlarından Vahap Munyar Bey köşesine konuk olarak katıldım ve Çanakkale'yi maksimum seviyede, tanıtımına maksimum seviyede katılım sağlamaya çalıştım. Mesleki ve teknik eğitimin kalitesinin arttırılması amacıyla pilot il olarak yer aldığımız METEK projesi kapsamında Sema Hanım Ankara'da düzenlenen toplantıya katıldı. Bu yıl 17.si gerçekleştirilen Biga Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na katılım sağladım. Tarım ve Orman Bakan Yardımcımızın da katılımları vardı. 4 vekilimiz de oradaydı. Biga Fuarı bir şeyin örneğidir arkadaşlar. STK, belediye ve kamu birleşirse bunu yapabilir. Bu birliktelik Biga'da var. Bu birlikteliği Çanakkale'de de sağlayabilirsek, Çanakkale merkezde de sağlayabilirsek daha nice yatırımlara imza atabileceğimize inanıyorum. İzmir Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri odamızı ziyaret ederek Çanakkale Kadın Girişimciler Kurulu Başkanımız ve yönetimi tarafından misafir edildiler ve 2 günlük bir gezi oldu. Kadın Girişimciler Kurulu Başkanımız Birce Bilici Şimşek ve ekibine teşekkür ediyorum. Çünkü bu seyahatler önemli. Bu seyahatlerde bir hoş seda bırakabilirseniz belki yatırımcı çekersiniz. Onun için kurul üyelerine ve Birce Hanım'a teşekkür ediyorum. Göreve yeni atanan İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Nazan Türkalan Hanım'ı Borsa Başkanımız Abdullah Deniz Bey ile birlikte ziyaret ettik. Kendisi Edirne'den geldi. Edirne bölgeye hakim ve İlk günden ayağının tozuyla işe sarıldı. İnşallah hayırlısı olur. Kendilerine başarılar diliyorum. Pazarlama ile işbirliği protokolü imzaladık İş Bankası ile. Bu protokol ile üyemiz İş Bankası ile imzaladık değil mi Sabah? Protokol ile üyemiz işletmelere 3 ay süreyle komisyonlarda %50 indirim sağlanacak. Yine yeni atanan, hoş geldiniz ziyaretine gittiğimiz Çanakkale İl Emniyet Müdürümüz Sayın Selim Arıcı Bey dün iade ziyarette bulundular odamızı. Bugün de ziyaretime Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Bölge Başkanlığı'na yeni atanan Sayın Salih Zeki Şahna Bey ve ekibi geldiler. Kendileri de her konuda gelişim hamlesi içerisinde olan Çanakkale'mize finansmana erişim manasında Çanakkale'li yatırımcı ve iş insanlarına finansmana erişim manasında pozitif ayrımcılık yapmasını istedim ve o sözü de aldım. Evet, ÇTSO ailemiz her geçen gün büyüyor. Son toplantımızdan bu yana 70 üyemiz aramıza katılırken 14 üyemiz kaydını sildirdi. Toplam 9327 fertli bir aileyiz şu andan itibaren arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken Cumhuriyetimizin 100. yılında ve yeni yüzyıla girerken tüm üyelerimizin, esnafımızın, vatandaşımızın bu güzel ülkede umut ve güvenle mutlu bir yaşam sürdürmesini, gelecek nesillere emanetimizi gönül rahatlığı ile gururla teslim etmemizin nasip olmasını diliyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nızı da bu duygu ve düşüncelerle kutluyorum. Teşekkür ederim.